Hepinize selamlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte ajan rolleri serimizin ikinci videosunda beraberiz. Bugünkü ajan konuğumuz Smoker ajanları. Burada videonun arasına giriyorum, editlerken bahsetmediğimi fark ettim. Çekilişten bahsetmemişim. Her videoda olduğu gibi bu videoda da bir dokuz yüz yirmi beş V P çekilişimiz var. Şu anda ekranda gördüğünüz arkadaş da bir önceki videonun kazanan arkadaşı. Siz de bu videodaki dokuz yüz yirmi beş V P çekilişine kazan-, katılmak istiyorsanız yapmanız gerekenler videoyu beğenip kanala abone olup video ile ilgili fikrinizi yorumlar kısmında belirtip Discord sunucusuna gelmeniz gerekiyor. Kazanan arkadaş da bana Discord üzerinden yazarsa V P kodunu verebilirim. Öyle sizi video ile baş başa bırakıyorum. Karşımızda Omen var. Omen'la göstereceğim bütün her şeyi çünkü Omen'la göstermek birazcık daha kolay olacak. Bu Smoker ajanları, bu kontrolcü ajanları kimler? Şu anki güncel yama notlarıyla beraber bunları paylaşayım. Siz bu videoyu izlediğiniz zaman yeni bir Smoke ajanı oyuna eklenmiş olabilir tabii ki. Bugün şu an oyunda beş tane Smoke ajanı var. Astra, Brimstone, Omen, Harbor ve Viper. beş ajan içinde aslında ortak bir şekilde konuşacağım. Çünkü beşinin de ortak yönü smoke atmaları. Fakat Harbor ve Viper birazcık daha farklı ajanlar olduğu için bunlar özelinde de bu ajan rolleri serisi bittikten sonra bir video çekmeyi planlıyorum. Çünkü normal klasik bu işte Omen'dı, Brimstone'du gibi ajanlar gibi smoke atmıyorlar da farklı bir yolla smoke atıyorlar. Yani dümdüz duvar gönderip smoke atıyorlar. Bundan dolayı onların özelinde de bir video çekmeyi planlıyorum. Biraz smoke ajanı oynarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bundan bahsetmek istiyorum. Eğer saldırıda oynuyorsanız smoke ajanları takımın bel kemiğidir. Şimdi niye diye soracaksınız, şundan dolayı. Çünkü siz smoke ajanı oynarken güzel noktaları, güzel spotları smoke'larınızla kapatırsanız rakibin diğer site'dan gelen oyuncularının hem site'daki oyunculara yardım etmesini engellersiniz hem de site'ın içinde işte böyle arka taraflarda pusan oyuncuların sizle herhangi bir şekilde savaşa girmesini önleyebilirsiniz. Mesela nasıl? Split'ten hemen örneği verelim. Geldik işte başlangıçta buradaki bölümü aldık. İşte burayı kontrol ettik, Heaven kısmını. Burada kimse bizi rampada kimse karşılamıyor. Takım dedi ki hadi side'a girelim, smoke'ları at. Şimdi geldik. Birinci smoke'umuzu bu screen tarafına attık. Smoke'u gönderdik. İkinci smoke'u geldik. Buradaki Heaven'a attık. Ve smoke'ları deep smoke atıyorum. Bunları da bu deep smoke olayı nedir bunu da anlatacağım birazdan. Şimdi bu iki yeri smoke'ladık. Şimdi ekrandan bizi kimse peekleyemez. Heaven'dan bizi kimse peekleyemez. Yani evet birisi peekleyebilir, flash peek atabilirler, farklı şeyler yapabilirler ama bunu yaparlarsa çok yüksek ihtimalle ölürler. Ondan dolayı bu iki yer smoke'lu. Smoke'lar bitti ama buraların smoke'lu olduğunu düşünün. Ve diyelim rakip de işte B site oyuncusu geldi. Buraya kadar Heaven'a geldi. Baktı smoke'lu. Yapabileceği hiçbir şey yok. Ya rampaya yürüyecek ya da smoke'un bitmesini bekleyecek. Ve bu smoke'un bitmesini bekleme süresinde biz geleceğiz, side'ı açacağız, side'daki rakipleri vuracağız. Tabii ki bunu yaparken ölebiliriz, işte takımımız eksik sayıda kalabilir, farklı şeyler yaşanabilir ama demek istediğim şey şu. Biz eğer site'da iki kişi varsa o site'da da beş kişi giriyorsak oyunu bir anda beş ve ikiye getireceğiz. Side'ı öldüreceğiz ve o geri kalan üç kişinin bizimle savaşmasını tamamen engelleyeceğiz. Smoke ajanları temelinde bunu yapıyor saldırı tarafında. Bunu bilmeniz gerekiyor. Bu smoke ajanlarının ne kadar önemli ajanlar olduğunu bilmeniz gerekiyor. Buna göre oynamanız gerekiyor. Çünkü eğer round'un başında siz ölürseniz, işte diyelim burada geldik rampayı peekliyorduk. Rampaya geldiniz, siz takımınıza entry varken Dediniz ki durun ben peeklerim. Geldiniz peeklediniz, hop öldünüz. E, rakip takım B'deki oyuncusu A'da infosunu aldı. Burada dört kişiyi gördüler. üç dört kişiyi gördüler. E, B'deki oyuncu geldi. C T'den Heaven'a geldi. Şimdi site'da biri var. Ekranda biri var. Heaven'da biri var. üç kişi var. A site'ın yakınında. E, smoke ajanınız ölü. Ekranı smokelayamayacaksınız. Heaven'ı smokelayamayacaksınız. Ne olacak? Direkt dümdüz ya dört ve üç oynamak zorunda kalacaksınız. Ya da oyunu yavaşlatacaksınız. İşte ya midden girmeyi deneyeceksiniz ya B'ye döneceksiniz. Ya burada biraz bekleyeceksiniz. İşte buradaki bir oyuncunun B'ye tekrar gitmesini ya da mid'e gitmesini bekleyeceksiniz. Bir şekilde oyun aslında soğuyacak. Oyun bir anda duracak. Ama eğer ki siz ölmeseydiniz, sizin işte ne bileyim Phoenix'iniz ölseydi, örnek veriyorum burada. Rakip takımında işte trade'ini alsaydınız dört ve dörde getirseniz ne olacaktı? Siz gelecektiniz, Heaven'ı smoke'layacaktınız, ekranı smoke'layacaktınız. Site'da da muhtemelen bir kişi kalacaktı. O bir kişiyi vuracaktınız, muhtemelen ölmeyecektiniz bile. Oyunu bir anda dört ve üçe getirip plant'ı alıp side'ın kontrolünü bir retake oynayacaktınız, side'ın kontrolünü alıp. Ve bu sizin için çok avantajlı olacaktı. Ama siz smoke ajanı olarak öldüğünüz için bu bahsettiğim şeyi yapamıyorsunuz. Bundan dolayı smoke ajanının ne kadar önemli olduğunu bilin ve olabildiğince geride oynayın. Peki az önce gösterdiğim deep smoke nedir? Biraz bundan bahsedeyim. Şimdi direkt ekran kısmından anlatacağım bu arada. Diyelim geldiniz ekran kısmına deep smoke atmadınız. Harita kısmından da bakabilirsin. Geldin işte smoke'u çok hızlı attın. Smoke'u bu şekilde attın. Şimdi üstten smoke'a bakalım. Şimdi evet ekranı kapatıyorsun. Bu Z tarafından gelip kimse bizi peekleyemez. Hani burası full kapalı aslında. Baktığın zaman diyebilirsin ki ya bu smoke normaline göre çok daha iyi. Çünkü ben smoke'u buraya deep atsaydım buradan çıkan bir adam gelip beni çok rahat peekleyebilirdi. Burası açıktı ama ben bu smoke atarak burayı kapadım. Şimdi sana bu smoke avantajlı olabilir. Avantajlı geliyor olabilir ama bu smoke aslında dezavantajlı. Şimdi niye? Bunun sebebini göstereyim. Evet, buradan gelen adam seni peekleyemiyor ama şöyle bir durum var. B site'dan adam geldi, ekrana girdi. Baktı bu smoke kötü atılmış. Bu smoke deep smoke değil. Adam girdi smoke'un içine. Bir kontrol etti, smoke'un içinde kimse yok. Hop geldi buradan site'a sızdı. Bunu iki kişi üç kişi yaptığı zaman sen diyelim birini vurdun ama geri kalanlar seni vuracak. Ve sen o site'ı almışken durduk yere o site'ı geri vereceksin. Bu yüzden deep smoke atmak önemli. Peki deep smoke ne demek? Şimdi burayı bir çıkış noktası olarak görün. Bakın burada bir duvar varmış gibi düşünün. Burada bir kapı var aslında. Smoke'unuzun size bakan ucu bu kapının tam çizgisinde olmalı. Yani tam olarak şu şekilde bakın. Bunu bu şekilde atarsam rakip buradan dışarı çıktığı anda burada bir kapı varmış gibi böyle kapıyı açıyormuş da çıkıyormuş gibi oluyor. Ve bakın tam şu anda mesela ben kendi silahımı görmüyorum bakın. Peek'ten anlayacaksınız zaten. Şu an rakip beni görüyor ama ben görmüyorum ve bu bir smoke avantajı olarak geçiyor ve rakibiniz sizi çok daha erken görüyor. Ve bu yüzden deep smoke'lardan flash peek atmadan çıkmak neredeyse imkansız. Bu yüzden olabilecek her pozisyonda deep smoke atmaya çalışın. Tabii deep smoke'un işte mantıklı olmadığı pozisyonlar olacak mıdır? Elbet olacaktır. O gibi pozisyonlarda deep smoke atmayı denemeyebilirsiniz ama dediğim gibi deep smoke'un da bu şekilde bir önemi var. Smoke ajanlarıyla yapabileceğiniz başka bir özellikten bahsetmek istiyorum. One way'ler. Peki one way nedir? Birazcık bundan bahsedeyim. Gördüğünüz gibi şuraya bir one way smoke attım.
Şimdi buradan peeklediğiniz zaman görüyorsunuz. Burada rakibin ayakları gözüküyor ve biz Spike'ın olduğu bölgeden peekledik. Fakat karşı tarafa gittiğiniz zaman bakın Spike'ı burada görüntüsünü görebiliyorsunuz. Fakat burada hiçbir şey gözükmüyor. Eğilseniz bile hiçbir şey göremiyorsunuz. Peki bunun olma sebebi nedir? Yani bu nasıl gerçekleşebiliyor? Bu şu sebepten gerçekleşebiliyor. Smoke'a olan mesafeniz uzaklaştıkça sizin görebileceğiniz alan perspektifi değişiyor. Yani siz burada oradan baktığınız zaman burada rakibin ayağını görebilirken saldıran tarafında smoke'a çok yakın olduğu için smoke çok daha büyük gözüküyor ve rakibi hiçbir şekilde göremiyorsunuz. Buna one way deniyor. Ee, eskiden haritalarda atılabilecek çok çok fazla one way'ler olurdu. Gerçekten hemen hemen her side'in her bölgesine one way atabilirdiniz ama Riot bunları biraz engellemek istedi. Yani Bind haritasında bile hemen hemen her tarafa one way atabiliyordunuz. Artık biraz atamıyorsunuz. İşte buraya atabiliyorsunuz. Farklı böyle köşe noktalara, çok da kolay atılmayacak noktalara one way'ler atabiliyorsunuz. Onun dışında dediğim gibi biraz smoke ajanlarını nerflemek açısından bunları engellediler ama hala one way atabileceğiniz noktalar var. Bu one way'leri de eğer smoke ajanı oynuyorsanız çoğunlukla savunma tarafında kesinlikle kullanmalısınız. Çünkü dediğim gibi siz rakibi görürken rakip sizi göremiyor ve eğer burayı peekliyorsanız rakip sizi görmeden onu çok rahat öldürebilirsiniz. Genel anlamda da smoke ajanlarının savunma tarafında ne yapması gerektiğinden bahsetmek gerekirse smoke ajanları aslında savunma tarafında çok zorlu bir göreve sahip değiller. Ne yapacaklar? Ben genelde şu şekilde oynuyorum. Diyelim A site'da oynuyorum Bind haritasında. İşte A site'da geldim, short'u kapattım. Eğer short'u kapatırsam çoğunlukla gidip hamamı kapamıyorum. Çünkü şu an oyunda yeteneklerim sınırsız olduğu için anlayamıyor olabilirsiniz ama oyunda bizim normalde iki tane smoke'umuz var Omen ajanıyla ve bu arada sırada yenileniyor. Yani <clears throat> yanlış değilsem otuz beş saniye sonrasında ekstra bir smoke daha ekleniyor cebimize. Ben ondan dolayı mesela short'u sürekli smoke'la oynarım. Eğer takım derse ki B giriyorlar, dönerim hemen çok seri bir şekilde burada B'nin gördüğünüz gibi hookah'sına smoke'umu bırakırım. B'ye de bu şekilde yardımcı olurum. Hani kendim flank atmadan önce smoke'umla yardımcı olmaya çalışırım. Brimstone oynuyorsam da genelde hamam tarafında değil de burada lamba tarafında oynarım ki B'ye bir şey olduğu zaman smoke'umu açıp buradan B'ye yardım edebileyim. Çünkü hamam tarafında oynarsam buraya hookah'ya smoke atabilmek için gerekli uzaklıkta olmamış oluyorum. Yani o mesafenin dışında oluyorum. O yüzden yardımcı olamam. Ondan dolayı genelde diğer side'a yakın olan yerlerde oynamanız smoke ajanıyla mantıklı olur. Eğer üç side'lık bir haritada oynuyorsanız da genelde B side'da oynamayı tercih edebilirsiniz. Ortadaki bölgede oynamayı tercih edebilirsiniz. Benim smoke ajanları ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Smoke ajanları temelinde ne kadar basit gözükse de aslında zorlar. Yani bakılması gereken, değerlendirilmesi gereken çok fazla detay var. İşte erkenden ölmemeniz gerekiyor. Hani bir Sage oynuyorsanız erkenden ölmeniz takımınıza bir heal desteğini ortadan kaldırır. İşte takımınızın o round kazanma ihtimali yüzde elliden, eğer yüzde elli yüzde elli veriyorsak yüzde elliden yüzde kırk seviyelerine düşer. İşte entry'niz ölüyorsa yüzde elliden yine yüzde kırkımsı seviyelere düşer ama bana kalırsa bir smoke ajanı oyunun round'un başında ölüyorsa ve saldırı tarafındaysanız yüzde kırkın çok çok daha altına düşer bence bu ihtimal. Bundan dolayı smoke ajanları oynamak bence çok zor. Çok agresif oynamamanız gerekiyor. Doğru zamanda agresifliği yapmanız gerekiyor. Buna göre detaylar mevcut. Ee, bu videoluk benden bu kadar. Bu serinin devam videoları da gelecek. İki tane seri videosu kaldı zaten. Onları da direkt arka arkaya çekeceğim. Onları da direkt yükleyeceğim. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.